Evet arkadaşlar, şu an BOSS GT-1 için hazırlamış olduğum bağlama tonlarını dinliyoruz. Şunu da belirteyim, şu an duyduğunuz bütün tonlar üzerinde çok basit bir yöntemle transpoze istediğiniz sese yapabilirsiniz. Bunu da ilerleyen kısımda göreceğiz beraber. Evet, şu an CTRL butonu phaser. Alt planda oktav. CTRL'ye bastığımızda da üzerine phaser ekleyecek. Gördüğünüz gibi CTRL butonu phaser ekledi. Ve tüm tonlarda, örneğin oktav tonu farklı farklı şekillerde eklenmiş durumda. Kiminde overtone'la, kiminde pitch shifter'la, kiminde direkt oktavla. Farklı farklı renklerde oktavlar ve lesliler duyacaksınız. Düz hali CTRL'ye bastık. Phaser ekledi. Ve phaser'larda da phaser'ın değerleri hepsinde farklı farklı şekillerde. Alt planda dik, yani bir oktav yukarıda bir flütümsü, flüte benzer bir ses var. Phaser geldi CTRL'ye basarak. İlk 10 tona CTRL butonunu phaser olarak ayarladım. Yine belirtiyorum arkadaşlar, şu yanda gördüğümüz expression switch dediğimiz ayak pedalı transpozeyi aktif ediyor. Ve 3 potumuzdan da üçüncüsü kaç ses istediğinizi anlık olarak beğendiğiniz ton üzerinde direkt transpoze olarak ekleyebiliyorsunuz.
İlk 10 tonda bu şekilde CTRL butonu phaser aktif ediyor. Zaten artıdan sonra koyduğum haneler P phaser'ı, O oktavı, D delay'i ifade ediyor. Ve artıdan sonra koyduğum haneler CTRL butonu anlamına geliyor. Bu arada kaydı direkt olarak telefonun girişine verdim. Aletin çıkışından, yani GT1'ın çıkışından direkt telefona verdim. Yani arada hiçbir şekilde mikser, reverb vesaire gibi efektler yok. Pedalın çıkışı direkt. Evet, şu an CTRL butonu oktava döndü. Çünkü artı CTRL ok yazanlar, OC yazanlar oktav. CTRL'ye bastım. Oktav geldi. Oktav geldi. Aynı ton üzerine oktav eklemiş oldum. Aynı ton oktav geldi CTRL ile. Bazı tonlarda fark yok gibi gelebilir şu anki kayıtta. Çünkü direkt telefona giriş yapıyorum. Aslında farkları reverb'lerin hall, spring vesaire geçişleridir. Büyük sistemlerde zaten bunu çok netlikle duyacaksınız farkları.
20'ye kadar da bu şekilde gidecek CTRL butonu oktav. Temiz bir ses. Üzerine CTRL ile oktav ekleyebiliriz. Hatta bazı oktavları özellikle oktavla değil pitch shift ya da overtone ile ekledim ki akor bastığınızda bozulmasın diye. Bildiğiniz üzere normal oktav akor attığınızda ya da karışık ses geldiğinde bunları bozuyor. 20'ye kadar olan seslerimiz oktavdı. Daha doğrusu CTRL butonu oktav ekliyordu. Yine belirtiyorum, tüm tonlara bu ayak pedalı olan kısım ile aktif edip 3. switch ile de, daha doğrusu 3. pot ile de istediğiniz miktarda transpoze verebilirsiniz. Normalde ton yazan arkadaşların çok bilmediği bir özellik ya da bu cihazı kullananların bilmediği bir özellik. Farklı transpozeleri farklı tonmuş gibi tanıtmanın gereği yok. Beğendiğiniz bir ton üzerine istediğiniz transpozeyi ekleyebilirsiniz. Anlık olarak ekleyebilirsiniz hem de. Şu an delay tonlarına geçtik. Yani efekt, delay efekti tonlarına geçtik. CTRL butonu efekt ekliyor. Farklı farklı çeşitlerde. PHOC Phaser artı oktav var butonun içerisinde. CTRL'ye bastığımızda da delay gelecektir. Aynı şekilde Phaser oktav ikinci tonumuz. CTRL'ye bastık, delay geldi. Phaser oktav üçüncü tonumuz. Yani Lesli oktav üçüncü tonumuz.
Phaser oktavının bir arada olduğu dördüncü ton. CTRL'ye basınca delay geldi. Beşinci. Phaser oktavın bir arada olduğu. Sadece phaser var. Delay'e bastığımız, CTRL'ye bastığımızda da delay geliyor üzerine. Sadece oktav var. CTRL'ye basınca delay gelecek. Granny tonumuz. CTRL'ye basınca butona phaser ekleyecek. Granny tonunda CTRL'ye basınca oktav ekleyecek. Ankara tonumuz. Sadece oktav var içerisinde. CTRL'ye basınca delay ekleyecek. Bunda hem Lesli hem oktav var. CTRL'ye basınca oktav ekleyecek. Pardon, delay ekleyecek üzerine. Chorus tonumuz. CTRL butonu delay eklemek için. Buzuki tonumuz. CTRL'ye basınca delay ekleyecek. Yani efekt ekleyecek. Tekrarlama efekti.
Analog delay geldi. Flanger tonumuz yine CTRL delay eklemeyi sağlıyor. Neşet tonumuz CTRL butonu delay ekliyor. Yine CTRL butonumuz delay ekliyor. Bu arada arkadaşlar, bütün tellerde gezmeye çalıştım ki her telin tonunu duyun diye. Hatta farklı düzene de geçtim örneğin neşet tonunda. Şimdi CTRL butonu delay ekledi. Mesela daha inceden çalarsam neşet düzeniyle. Cümbüş benzeri bir ton. CTRL butonu delay ekleyecek yine. Artıdan sonraki haneler hep CTRL butonunu temsil ediyor. Macun tonumuz. Macun 2. Alt planda kaval varmış gibi bir modelleme yaptım. Distortion tonlarımız. Yine CTRL butonu delay eklemeyi sağlıyor. Distortion 2.
Distortion 3. 80'ler tonumuz. CTRL butonu delay eklemeyi sağlıyor. Biraz daha mid ağırlıklı bir ton. Hatta delay butonuna bastığımızda daha böyle renkli gelecektir. Tape echo ile beraber geliyor. Bu da buzuki ile bağlama arası bir tonun Terra efekti eklenmiş hali. Delay'e bastığımda Terra efekti geliyor. Kemençe modellemeye çalıştım. Ki birçok arkadaşın yaptığı gibi aslında harmonizerle gelmedim. Farklı bir yöntemle geldim ki her tonda çalabilin diye. CTRL butonu yine delay ekliyor. Vah vah tonumuz. CTRL'ye bastığımızda delay ekliyor. Geçtim. Evet. Bu da biraz daha araya amfi eklenmiş tonlar. Full range amfisinin eklenmiş olduğu ton. CTRL'ye bastığımda artıdan sonra P yazdığı için phaser yani Leslie efekti geliyor. Aynı ton üzerine oktav eklenmiş hale. CTRL'ye basınca phaser gelecek. Hatta bu tonda bir de transpozenin nasıl yapıldığı konusunda bir görelim, olayı görelim daha doğrusu. Bastım, transpozeyi aktif ettim. Bastığım anda eksi yarım ayarlı şu an. Ama haricinde siz 3. potu çevirerek istediğiniz tona transpoze yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi transpoze yaptıktan sonra da CTRL butonuyla phaser ekleyip çıkarabilirsiniz aynı ton üzerine. Bu bütün tonlar için geçerli arkadaşlar bu arada. Ayak switch'ini indirdiğiniz anda transpozeniz aktif. Üçüncü potla da istediğiniz ses miktarını ayarlıyorsunuz.
Full range amfileme modellemesine CTRL butonuna oktav koydum. Bastığınızda oktav gelir, bastığınızda geri kalkar. Bu da JC120 amfisi üzerine yapılmış efektler ve tonlamalar. CTRL butonu phaser. Aynı amfinin oktavlı hali. CTRL'ye basarsam oktavın üzerine bir de phaser ekler. Hatta ayak pedalını aktif edersem de basarsam da butonda transpoze yapabilirim mesela. Aynı tonun temiz haline CTRL butonu bu sefer oktav ekledim. Sadece oktav isterseniz. Ayak pedalını aktif ettim. Transpoze geldi. Şimdi üçüncü potumla şu BOSS GT-1'ın üçüncü potuyla istediğim sese transpoze yapabilirim şu an çevirerek. Zaten ekranda da kaç ses yaptığınızı yazıyor. Setup'ımı bu şekilde hazırladım. Birçok arkadaşım bilmediği şekilde. Deaktif ettim. Bu da Twin Reverb. Twin ile hazırlanmış tonlar. Bunlar da. Artıdan sonra P yazdığı için CTRL'ye basınca phaser geldi. Twin Amfi'de oktavlı ses artı CTRL'ye basarsam da phaser gelir. Hatta ayak pedalıyla da istediğim sese transpoze yaparım. Transpozemiz bu şekilde arkadaşlar. Bütün tonlarla var. Temiz sesin üzerine CTRL ile oktav ekledik. Farklı bir ton. Bunu biraz daha oktavlı veya aşağılardan çalarsak mesela parçasındaki ton gibi geliyor. Tabi bağlamanızın manyetiği de önemli bunda. Orijinali phaser'lı geliyor. O yüzden kırmızı yanıyor. Aslında tekrar aktif eder veya deaktif edersiniz. Artık Memo X serisi benim kafama göre biraz daha böyle tonladığım durumlar veya X25 ya da 26'ya kadar gidecek şu an ve hepsi bağlamanızın manyetiğine göre kimisi mid, kimisi bas, kimisi tiz yazılmış tonlar. Artıdan sonra olan hanelerde CTRL'yi ifade ediyor. Bir süre konuşmayacağım. Bunları bir dinleyelim beraber.
Evet arkadaşlar, buradan sonrası da artık ben yok butonla uğraşmam vesaire diyenler için kendi bağlama tonları üzerine reverb eklenmiş durumda. Sadece reverb eklenmiş durumda transpozeler hazırda yazılı. Eksi bir yarım ses. Bağlamanın orijinal hali artı reverb artı yarım ses artı bir ses artı 1,5 ses. CTRL'ye basınca phaser geliyor. Artı 2 ses. CTRL'ye basarsam da phaser gelir. Ama zaten tüm seslerde transpoze mevcut.